Selam gençler. Ben Jumba. Yani adım bana Rüzgar derler. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Hadi beni geçecek rakip var mı lan? Hadi beni geçecek rakip var mı lan? Hadi. Hani başka köpek yoktu? Hani pitbulllar daha iyiydi? Hadi lan. Hadi lan şimdi de şekil yapsanıza. Hadi lan. Hadi yapın. Yapın lan hadi. Ya abi daha nereye koşacağız biz ya? Hadi lan. Aferin. Gelin. Biriniz değil hepiniz gelin. Bak şimdi bak. Geçeceğim. Doberman. Sen beni geçemezsin oğlum. Seni ısırırım. Doberman. Geçerim oğlum seni ben ya. Geçerim. Al bak geçtim. Al bak. Al bak geçtim seni. Al ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Al ne oldu? Abi internetim de kapalı ama olsun ya. Şimdi kur diyelim de. Bedava indir demeyelim. Play game. Ne oldu lan? Annenizi ben, annenizi benden daha hızlıydınız. Hayırdır lan kart, kartallar. Öldürürüm oğlum sizi, öldürürüm. Sizi bak, sen, sizi bak öldürürüm kardeş. Buralarda palyaçolar sürekli alaylar alaylar. Ben bu videoları çektikçe millet bakıp da alaylar alaylar. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan hani şekil yapıyordunuz. Hadi yapsanıza şimdi. Hadi yapsanıza. Doberman Pitbull olsun, Sadık da olsun. Bak ben altıncı numarayım galiba. Hangisi benim? Tamam kardeş. Hadi. Hadi. Çekil kanka. Bak duruyor. Hadi. Hadi kankaya. Doberman sana çok sinirliyim. Oh be, özlemişim. Herkesin benim adımı söylemesini özlemişim. Benim adım Fırtına Rüzgar. İlk başta Rüzgar da Fırtına soyadım.
Hadi lan. Hadi hadi koşsanıza. Hadi koşun. Hadi koşun aslanım benim. Hadi koşun lan. Hadi. Hadi. Hadi lan. Hadi. Lan Jogi Doberman. Lan ne oldu? Ne oldu Rüzgar? Lan ne diyorsun lan sen Jogi? Jogi sana kaybetmem ben. Jogi. Jogi'yi öldürürüm seni lan. Jogi. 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 Ah Jogi ah. Lan bu dövüşü benim kazanmam lazım. Bunu benim kazanmam lazım. Kaçıl lan önümden. Kaçıl. Lan benim kazanmam lazım. Lan. Lan Jogi. Lan ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu aslanım benim? Lan sen beni geçemezsin. Lan sen beni geçemezsin. Geçerim lan ben seni. Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Hayırdır? Hayırdır? Geçerim dedim size. Oh yani ya. Hemen kaçayım. Ben buyum artık galiba. Ne oldu? Ön, önünü keseceğim bak şimdi bak. Önünü keseceğim. Doberman. Hayır lan. Sana kaybedemem ben. Hayır. Lan siz beni siz köpeği gördünüz ama. Ben sizden akıllıyım oğlum. Hadi lan. Hadi. Hadi lan. Hadi geçsenize. Geçin lan hadi sıkıyorsa. Hadi geçin sıkıyorsa. Arkadaşlar çaktırma, çaktırmayın, hile yapıyorum şu an. Zıplaya zıplaya. Hadi. Hadi oğlum Jogi. Hadi lan Doberman. Hadi lan. Doberman hadi lan. Hadi hile yapmıyorum geçin. Hadi durdum. Hadi geçin lan. Nefesiniz kesildi değil mi? Ne desiniz lan? Pezevenkler. Hadi. Arkadaşlar bırakın geçmiş sansın kendini. Bırakın. Bırakın. Ben kalmayacağım ama. Arkadaşlar böyle yenildik diye ağlamayalım.
Lan Jogi. Jogi. Gel lan buraya sucuk. Lan Jogi. Lan ne diyorsun lan sen Jogi? Lan seni geçtim diyorum. Ben Jogi abi Jogi. Lan Jogi sucuk gibisin zaten. Bir tane vursam yayılacaksın yere. Lan Jogi. Jogi. Lan Jogi seni Allah belanı versin.
Seçimden önce böyle demişti ama doksan dakika uygulamasını kaldırıyor.
Lan Jogi yen lan, hadi durdum. Hadi yen lan. Hadi bırakın arkadaşlar yensin ya, yensin çocuk. Ha. Lan akrep. Lan akrep. Sen beni mi yeneceksin? Sen beni rüyanda yenersin. Sen ancak üçüncü olursun akrep. Sen beni nah yenersin. Hadi lan. Şerefsizler.
İki aktarmada elli kuruş alınacak. Sonraki aktarmaların
Arkadaşlar bakın. Şerefsizi görüyor musunuz? Bakın bakın. Ben de ona yol açıyorum. O bana ne yapıyor? Arkadaşlar geçemiyorum, kaldım. Doberman, Doberman. Ah bu Dobermanlar var ya.
yirmi beş zamlı para çıkardığını vurguladı.
Doberman yen hadi yen. Arkadaşlar böyle artık oynamayacağız. Bugünkü bölümümüzün bölümünüz ay. Arkadaşlar bugünkü bölümümüzün sonuna geldik. Hadi görüşürüz. Canlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Görüşürüz.